Merhabalar, bu videoda Papara hesabınıza nasıl para yatıracağınızı, nasıl para yükleyeceğinizi göstereceğim. Bunu yapmanın en kolay yolu Papara'nın cep telefonu uygulamasını yüklemek. Öncelikle bunu Google Play Store'dan veya Apple Store'dan indirerek yüklüyorsunuz ve hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra Papara'nın uygulamasında para yatır diye bir menü olacak. Bunu bulmanız gerekiyor. Bakın sol tarafta üç çizgi diye bir seçenekler menüsü var. Burada para çek, yatır diye ilk sırada görüyorsunuz. Veya sağ üst köşede bir artı işareti var, yatır. Buna da basabilirsiniz. Her ikisinden de bu menüye geliyorsunuz. Burada para yatırabileceğiniz bütün yöntemler yazıyor. Bunlardan en hızlısı banka hesabından direkt para göndermek Papara hesabınıza. Ben birazdan bunun detayını göstereceğim. Ee, bunun dışında A T M'lerden ve Teknosa, P T T'den de para yatırabiliyorsunuz. Tabi Teknosa, P T T ve A T M'lerden para yatırmak için kartınızın olması gerekiyor. Normal bir A T M'den işlem yapar gibi para yatırabilirsiniz. Şimdi ben en hızlı yöntem olan banka hesabından para transferini göstereceğim. İlk sıradaki kendi banka hesabından havale E F T ile yatır seçeneği var. Siz de bu seçeneği bulmanız gerekiyor. Kendi banka hesabından havale E F T yatır seçeneğini tıklıyorum. Papara hesabını sadece kendi banka hesabından para yatırabilirsin diyor. Buraya hesap sahibinin ismini giriyorsunuz. Doğru bir şekilde hesap sahibi ismini girdikten sonra devam ete basıyorsunuz. Ve burada karşınıza Papara numaranız çıkıyor. Bu numara önemli. Bunu birazdan kullanacağız. Yine devam ete basalım. Para yatırırken kalan yatırma limitini aşmaman gerektiğini unutmamalısın diyor. Belli bir para yatırma limiti var. Burada o limiti göreceksiniz. O limitten fazla para yatırmayın, yoksa iptal olabilir. Devam ete basalım. Bankanı seç diyor. Bakın burada ortalama işlem süresi on beş otuz dakika olan bankalar demiş. Aşağı inelim. Birçok bankayla anlaşmalı zaten. Buradan kendi bankanızı seçiyorsunuz. Örneğin ben Akbank'ı seçtim. Her şey hazır. Artık Papara'nın I B A N numarasını görüyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey kendi banka hesabınızdan, örneğin ben Akbank'ı seçtim. Siz hangi bankayı seçtiyseniz, e, bu I B A N numarasına para transferi yapmak. Bir önemli detay, para transferi yaparken mutlaka açıklama kısmına Papara numaranızı yazıyorsunuz. O da burada yazıyor, bakın bu sayfada yazıyor. Bu işlemi yaptıktan sonra kısa bir süre içinde Papara hesabınıza para geçmiş olacak. Burada süreç nasıl işliyor diye bir buton da var. Bakın burada size bahsettiğim adımları tek tek açıklıyor. Siz de buradan tekrar okuyabilirsiniz. Önemli olan doğru I B A N numarasına ve açıklama kısmına Papara numaranızı yazarak para transferini yapmak. Çok kısa bir sürede Papara hesabınıza para geçecek. Umarım işinize yarar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.